Eğitime geldiğimizde de aynı şekilde, evet bu dönemde özellikle çok büyük faydası oldu. Hem biz eğitimlerden uzak kalmamış olmadık, okulumuz, öğretmenlerimiz, akademisyenler iletişim koparmamış olduk ve bu bizi ciddi anlamda motive etti.
Doğru.
Fakat şöyle de bir durum var. Yüz yüze yaptığımız eğitimlerle maalesef bir değildi. Sıkıntılı bu açıdan bence. Yani artıları eksileri değerlendirildiğinde. Pandemi sürecinden itibaren online eğitimler nasıl oldu? Faydalı mıydı? Online'a komple geçilebilir mi? Bunları konuştuğumuz zaman neler söyleyebilirsiniz?
E, şöyle tabii e, yani e, genellemek zor burada e, ama e, online eğitim demek e, normal bizim yüz yüze yaptığımız eğitimi işte e, kamera karşısına geçip böyle monolog halinde anlatmak değil. E, her üniversitede nasıl yapıldığını bilmiyorum. E, çünkü e, ne yazık ki açık kaynak e, çok fazla yoktu. Ben hatta e, İngiltere'den özellikle merak ettim. Yani Türkiye'deki üniversiteler hani bunları weblerine koyuyorlar mı? Dışarıdan öğrenci olmayan ya da hoca olmayan birisi bu eğitimlere e, bir şekilde uzaktan erişebiliyor mu diye. Benim aradıklarımda bulamadım. Vardır belki ama ben rastlayamadım. E, dolayısıyla yani hani şu yapılıyordu, yapılmasaydı gibi bir şey söyleyebilecek durumda değilim çünkü bilmiyorum e, ne yapıldığını. Yani Türkiye'de online eğitim adı altında e, örnek hiç görmedim, böyle söyleyeyim. E, ama şunu biliyorum yani çünkü e, işim nedeniyle de dünyada online eğitimin nereye gittiğini, nasıl yapılması gerektiğini e, hem işte okuyorum, yazıyorum, çiziyorum hem de yaşıyorum. E, esasında online eğitim tamamen bambaşka, başlı başına ele alınması gereken bir konu. E, demin de söyledim, videonun karşısına geçip bir hocanın böyle işte e, şey pazarlama nedir diye başlaması online eğitim değil. Hiçbir yerde bu kabul edilmiyor. E, ama başında da söyledim, e, şu ana kadar yapılanlar takdire şayan çünkü çok hızlı bir şekilde bu hayatımızı hepimizin hayatına girdi ve anlık bir değişim söz konusu oldu ve bu anlık değişime hem hocaların hem öğrencilerin hem üniversitelerin hem bütün eğitim sisteminin ayak uydurması gerekiyordu. O nedenle herkes elindekiyle en iyi, en iyi şekilde yaptığına ben yüzde yüz inanıyorum. Ama nasıl olması gerekirdi ya da nasıl online eğitim dendiği zaman yani yurt dışında ne anlaşılıyor? Birazcık belki onlardan bahsedeyim. Bir kere online eğitim dediğimiz zaman e, materyalin online eğitim için özel olarak hazırlanması lazım. Ne demek bu? Tabii ki aynı içerik ama bunun öğrencilere aktarılma tarzı farklı. Herkes bunu söylüyor. Online eğitimde mesela bir, bir buçuk saatte bir hocanın ya da bir saatte bir hocanın normal yüz yüze anlatabileceği dersin belki yüzde en fazla yüzde altmışını anlatabiliyor online'da.
Çünkü amaç dediğim gibi kameraya bakarak bır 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 baştan sona onu anlatmak değil. Çünkü hepimiz biliyoruz ki ekranda öğrencinin dikkatini toplayabilmek çok zor bir şey. Hepimizin elinde işte o telefon, bu telefon, kapının zili çalıyor, anneniz bir şey söylüyor vesaire vesaire. Dolayısıyla ekran karşısındaki öğrenciyle sınıftaki öğrencinin ilgisi ve dikkati farklı. Bunu peşinen biliyoruz ve kabul ediyoruz. Evet, sınıftaki öğrencinin dikkati de azalmaktaydı ama ekran karşısındaki evinde oturan öğrencinin dikkati çok daha az. Dolayısıyla bunu bir kere e, şey e, gerçek olarak alacağız. O zaman ne yapacağız? Yani madem bunu biliyoruz, böyle bir bilgi var elimizde, o zaman ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Bir kere dediğim gibi kullanılacak olan materyali ona göre daha azaltmaları gerekiyor hocaların. Yani bir saatte normalde yüz yüze vereceklerinin belki yüzde altmışına. İkinci bir önemli şey, e, interaktif bir eğitim sistemine dönmek lazım. Yani dediğim gibi sadece hocanın PowerPoint'lerini anlatması, sizin de ekranın karşısında o siyah siyah kutulara bakarak e, dinliyor gibi yapmanız değil. E, bunun için tavsiye edilen mesela on dakikalık aktiviteler yapılması gerekiyor. Yani hoca, şu anda biz de yapmıyoruz bunu ama <laughs> neyse ben ders vermiyorum en azından. on dakika içerisinde farklı bir aktivite öğrencilerle birlikte, yani bunlar tabii ki önceden planlanması gereken şeyler. Bu böyle söylendiği kadar kolay hayata geçmediğini biliyoruz. E, diyelim ki işte e, herhangi bir konuda hoca o dersi planlarken e, onar dakikalık farklı etkinlikler e, planlamak durumunda. Online'da yapılabilecek etkinlikler. Biliyorsunuz e, bu şeylerin e, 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 sanal e, platformların bir takım özellikleri var. İşte e, gruplara ay- ayırabiliyorsunuz. İşte hocanın whiteboard'unu kullanabiliyor. Yani aynı derste olduğu gibi e, whiteboard'u istediğini yazıp size aktarabiliyor. Sizi gruplar halinde, küçük gruplar haline bölüştürebiliyor ve sizin mesela bir konu veriyor. Orada sizin kendi grup içinde tartışmanızı sonra gelip işte e, ondan sonraki on dakikada onun sonuçlarını e, sınıfta e, sınıfla paylaşmanızı isteyebiliyor gibi. Yani farklı aktiviteler, öyle diyeyim. Yoksa sadece böyle baştan sona dersin anlatıldığı, e, video karşısında e, konuşmanın yapıldığı bir, bir ders online ders olarak kabul edilmiyor. E, bu bir. İkincisi de öğrencilerle diyalog çok önemli. Çünkü işte mesela bize de şu anda işte gelen arkadaşlar var, bir şeyler söylüyorlar falan. Dolayısıyla görüyoruz ki demek ki konuşmayı dinliyorlar. E, aynı şey dersler için de söz konusu. Eğer oradaki o chat box'ta bir takım herkes kendi hoca bir şey soruyorsa, o sorulara öğrenciler yanıt veriyorsa anlıyoruz ki demek ki dersi izliyorlar, e, telefon, cep telefonlarıyla oynamıyorlar.
Bütün bu e, pedagojik araçların normalde online'da kullanılıyor olması lazım. Ama dediğim gibi çok ani, tamamen bir baskın Covid yani neticede herkes için. E, dolayısıyla bu baskına o an ilk refleksle herkes elinden gelen en iyisini yaptı. Ama bundan sonraki zaten bence bu yaz döneminin gelmesi o nedenle iyiydi. Çünkü e, yazın herkes işte neyi yaptı, neyi nasıl yaptı, neyi nasıl daha iyi yapabilir diye belki bir miktar daha iyi e, konuşma, düşünme, tartışma imkanına sahip oldu. Ümit ediyorum ki bundan sonraki sömestrde e, herkes bir miktar daha e, hazırlıklı bu işe girecek. E, soruna cevaben de yani hani bu böyle ne yapacağız, bu böyle nasıl olacak meselesi. E, yani ümit ederim e, yine yüz yüze e, eğitime döne, dönebiliriz ama e, zor gibi gözüküyor. E, yani özellikle bu sömestr e, Türkiye'yi bilmiyorum, yani tabii ki takip ediyorum olan her şeyi ama e, yani en son neye karar verildi bilmiyorum. Üniversiteler henüz bilmiyorlar galiba, daha hani Ekim ortası gibi belki açılacak gibi bir söylenti var benim duydum ama yani kesin bir şey yok. E, zaten kesin bir şey söylemek de mümkün değil çünkü günlük yaşıyoruz. E, eğer vakalarda bir artış olursa tabii ki hani ona göre tekrar e, tedbir almak gerekecek. E, ama yani yurt dışını biliyorum, Amerika'yı biliyorum, İngiltere'yi biliyorum. Orada yani şu an daha çok öncesinden itibaren e, önümüzdeki sömestrin yine online devam edeceğini peşinen herkes kabul etti. E, o nedenle de demek ki online eğitimi bizim daha iyi bir hale getiriyor olmamız lazım. Yani belli ki hayatımızın hem içine daha fazla girecek ve belli ki daha uzun süre biz bununla yaşamak zorunda kalacağız.